Evet efendim, sizleri deniz kıyısında ağırlıyoruz. Böyle bak, akan görüntü. Stüdyomuz böyle bir derya. Hoş geldin Sunacığım.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Biz yıllar önce tanıştık. O zaman başka bir program hatta sunuyordum.
Evet.
Sadece e, bu sabah kuşağına da değil. Fakat e, o kadar güzel tüyolar aldım ki senden. Sen de mesleğinde zaten çok ilerledin ondan sonra. E, haklı olarak. Ve o kadar güzel başlıklar var ki konuşmamız gereken. Hangisinden başlayacağımızı şaşırdım. Ee, ama istersen şu krizde giyimden başlayalım. Bugün çok zam haberi verdim. Ondan sonra da insan etkileme sanatı diye bir sanat var. Ve artık bu sanat diye geçiyor değil mi?
Tabii ki, tabii ki. Şimdi insanlar üzerinde bırakmak istediğiniz etkiyi yönetme becerisi, etkileme sanatı, imaj danışmanlığı, imaj yönetimi diyoruz ama benim yaptığım işin içerisinde ben kişiyi bütün olarak ele alıyorum. Hem sosyal hayatında hem profesyonel hayatında onun tam bütün mutlu, iyi hissetmesi lazım. Bu da içeridekinin dışarı yansıması. Sadece kılık kıyafetle olacak bir şey değil tabii ki. Görüntü yönetimi yetmiyor.
O zaman imaj sahte bir algı yerine insan etkileme sanatı yazalım mı? Vallahi çok önemli o. Çünkü bunu daha çok izleyici, erkek de kadın da ilgilenecektir. İmaj bana hakikaten içi boş bir şey gibi geliyor. İmaj dediğin nedir ki? Ağzını açana kadar.
İmaj dediğin aslında şu, hemen tarifini yapalım o halde. Senin yeteneklerin, yetkinliklerin, kişiliğin, karakterin, duruşun, postürün, yaşam tarzın, kılık kıyafetin, değerlerin, ilkelerin, bunların hepsiyle başkaları üzerinde bıraktığın etkinin bütünü imaj. Ve bunun yönetilmesi de işte e, algılama yönetimi, etkileme sanatı olarak adlandırılabilir.
Ha. Peki bu etkileme sanatında ben televizyoncu Seda Akgül'le savcı hanımın kullanacağı taktik farklı olur doğal olarak.
Tabii ki, tabii ki, tabii.
İş görüşmesine giderken giyeceği de farklı olur.
Tabii ki. Hep onu sorarlar işte iş görüşmesine giderken ne giyeyim? Hangi sektöre gidiyorsun?
Yani.
Nasıl bir pozisyon için başvuruyorsun? Şimdi reklam ajansına gidecek birisiyle e, haber spikeri olmak üzere görüşmeye gidecek birisi veya bir hukuk bürosuna başvuran bir avukat, genç avukat adayı. Hepsinin tarzı, görüntüsü, üslubu, duruşu farklı olacaktır ama aslında hepimizin ortak gayesi şu, e, itibar kazanmak ama özümüze sadık kalmak.
Peki şimdi şuradan başlayalım. Bakarsan Sunacığım ekrana. Ee, iş görüşmesi kılığı dediğimiz zaman aklımıza bir kadında bu geliyor.
<laughs> Evet, sakın.
Senin bu şeyine uyuyor mu? Kapsül giyimine, beş parçayla kombinasyonuna uyuyor mu bu kılık?
Kapsül giyim şu demek aslında. Şimdi özellikle krizden bahsettik, ekonomik e, sıkıntılar yaşarken cüzdanımızı da yönetebilmek adına gardırop yönetimiyle beraber kapsül giyimi öneririm ben. Kapsül giyim de şu demek.
Bunu yazalım mı Barış'cığım içeride? İzleyicilerim için önemli bu. Kapsül giyim, beş parçayla giyinmek. Bu çok önemli.
Evet, minimum beş parça.
Bunu böyle yazalım da izleyicilerimiz de görsün.
Bu beş parçanın beşi de birbirinden farklı olacak. Yani şöyle tarif edeyim. Bir etek kadın için, bir pantolon, bir gömlek, bir bluz ve bir ceket. Beşi birbirinden farklı parçalar. Ama beşi de birbiriyle giyilebilir parçalar. Bunun içinde örneğin ilham kaynağı olarak bir desen bulabilir. İşte benim elbisemin içindeki renkler mesela bir kapsüle başlamak için bir ilham kaynağı olabilir.
Çok güzel.
Veya işte evindeki bir eşarp veya bir koltuk. Bir desenden ilham alabilir. Bir manzaradan bile esinlenebilir.
Tamam, şimdi kapsül giyim ve üzerinizdeki elbise ve bunu beş parçayla yönetmek. Çok güzel bir şey söyledin.
Diyelim ki bundan başlıyorum ben.
Peki.
Buna uygun olacak içindeki renklerden, bana da yakışan renklerden birinde bir ceket alabilirim.
Siyah, kahverengi beş.
Bir etek olabilir. E, bluzum olabilir bej renginde. Siyah eteğimle siyah ceketimin içine giyebilirim. Siyah eteğimle e, bej renklerde bir gömlek giyinebilirim. E, eteğimin üzerine ceket giymeyebilirim. Aksesuarlarımla farklı renkte kemerle, ayakkabıyla renklendirebilirim o kıyafeti.
Yani beş kıyafetle bir hafta çıkar beş parça.
Beş kıyafetle sekiz farklı kombinasyon yapmak mümkün aslında. O beş kıyafeti temel parçalardan, böyle basic dediğimiz bizim basit çizgilerde, klasik modellerde, yani bir, bir gömlek çok basit çizgilerde, zamansız, asla modası geçmeyen bir tarzdır.
Neler onlar?
Ha, ama onu e, modaya, gündeme adapte edebilmek için takıyla, kemerle, e, kullanacağınız aksesuarla renklendirmek, kimisi fularla, kimisi broşla, bu sene iddialı büyük broşlar çok moda mesela. Veya işte beli incedir, belini ortaya çıkarmak için iddialı kemerlerle, işte eteğinin üzerine, pantolonun üzerine veya içine sokarak kullanabilir. Burada tabii ki vücut tipi de önemli. Kullanacağı aksesuarın onun vaadine uygun olması da önemli. Ee, görüntüyü yüzüne odaklamak istiyorsa, şimdi ben daha çok, tabii ki benim çalıştığım kişiler daha çok iş dünyasında.
Aa, o da önemli.
E, iş dünyasında iş adamları, iş kadınlarıyla çalışıyorum ve e, temelde onların bilgisi, donanımı, yetkinliklerinin ön planda olması lazım.
Doğru.
Dikkatin yüze odaklanması lazım. Onlar konuşurken mesajın yerine ulaşması lazım.
Peki fark edilmeyen renkler neler? Doğru.
Bu yüzden de renklerinin de görüntüsünün de onun yüzünü çerçeveleyecek şekilde seçilmesi gerekir.
Hangileri onlar?
Ee, köşeli kıyafetler olabilir, yüze yakışan V yakalar her zaman dikkati daha çok yüze odaklar. Eğer işte yüz şekli yuvarlaksa, boynu kısaysa, erkek için veya kadın için gömlekte yakanın çok ayrık olmaması lazım, şu İtalyan yaka dediğimiz.
Bak bunları bileyim. Anladım.
Veya kadında kayık yaka çok tercih edilmemesi gereken bir yaka olabilir. Ha, kaybolan renkler demiştin, silik renkler. Şimdi hep kahverengiden bahsedilir.
Nefret. Mesela bizde giyilmez. Ekranda kahverengi giyilmez.
Ekran önü için çok doğru değildir ama başka mesleklerde de çok doğru olabilir. Yani durduk yere bir rengi asmak çok doğru değil. Beyaz da zordur ekran önü için.
Tabii patladığı için.
Optik beyaz. Patlar.
Ama kahverengi e, yarattığı duygulardan dolayı ekranda çok tercih edilmeyen bir renk.
Şimdi bir danışmanın seçmesi doğru olur kahverengi. Çünkü samimi bir renktir, teklifsiz bir renktir. Karşı tarafı rahatlatan bir renktir. Toprağın, arazinin rengi.
İddialı değil.
İddialı değildir, önüne geçmez kişinin. Ama o kişi finans sektöründe çalışıyorsa veya kalkıp iddialı bir sunum yapacaksa, kamera önünde insanlara enerji vermeye çalışıyorsa sabah saatlerinde senin programın gibi, çok doğru bir renk olmaz.
Benim gibi. Biliyor musun Suna, ben seçiyorum.
E seçmen lazım, uyandırman lazım bizi tabii.
Ya mesela ben özellikle istedim turuncu olsun bazı şeyler. Özellikle böyle rengarenk giyiniyorum. Ben normal hayatımda bu kadar renkli giyinen biri hiç değilim.
Benim bazı kıyafetlerim ekran için sırf o kadar renkli. Çünkü o pozitif enerjiyi vermek, o uyandırma etkisi ve o kadar mutlu oluyorum ki işte güneş gibisin, bizi neşelendirdi.
Tabii.
Bunların aslında içerisinde hep bu ışık etkisi, sıcak ışık, giydiğin renk, bunlar çok önemli.
Tabii.
O karşımızdakinin psikolojisini de kendi psikolojimizi de değiştiriyor.
Kesinlikle, kesinlikle.
Karanlığa uyanmayı düşün.
Aynen.
Aydınlat.
Aydın. Zaten artık hava geç aydınlanıyor.
Hava ya, ya biz karanlığa uyanıyoruz, hiç sorma, hiç sorma.
Karanlığa uyanırız, evet.
Peki bir de krizde giyimimiz var. Üç kuralı ne?
Ha, bu alışverişte üç kuralını ben hep seminerlerde de anlatıyorum. Çok da seviyorlar. Ee, üç kuralına bağımlı alışveriş yapmak lazım. Şöyle ki, alacağınız herhangi bir kıyafetle kasaya gitmeden önce bunu ben gardırobumdaki başka üç değişik neyle giyerim?
Aa, çok güzel. Bunu ben bilmiyordum sevgili izleyiciler.
Kendi gardırobumdaki.
Bakın bu benim gibi izleyicileri çok ilgilendiren bir şey. Giderim giderim alırım habire bir şey. Sonra annem bana çok kızar. Şöyle yaparım. Ay anne ne giyeceğim, hiçbir şeyim yok ki derim. Yani senin de bir şeyin yoksa der. Benim sorunum çünkü orada kombinleyememektir. Var. on tane eteğim, beş tane bluzum, sekiz tane pantolonum.
Evet.
Ama o üç kuralı yok ki bende birbiriyle. Ya da tam tersi, tamam bir şekilde kombinlerim ama bakarım yirmi beş dakika geçmiş. İşte bu üç kuralını benim öğrenmem lazım. Siz de benim gibiyseniz.
Tabii. Birincisi bu. Evde, gardırobumda hali hazırda sahip olduğum üç, en az üç değişik kombinasyonu nasıl yaparım? Orada düşünmek lazım. İkincisi, özellikle biraz daha böyle e, yükte hafif pahada ağır bir şeyse ben bunu üç değişik kombinasyon haricinde üç değişik ortama da giyebilir miyim? Yani işte e, işe gelirken, arkadaşlarla bir yere giderken, e, akşam bir e, yemeğe katılırken, yani bir, bir aksesuarla değiştirerek.
Ha, çok güzel. Üç şeyle uydurabilir miyim? Üç ortama giyebilir miyim?
Evet. Üçüncüsü de üç mevsim giyebilir miyim?
Ay harikasınız.
Yani işte ben bu elbiseyi e, kışın çorapla üzerine siyah ceket giyerek veya hırka giyerek biraz daha samimi, uzun botlarla, kahverengi botlarla üzerine e, kahve tonlarda bir deri ceketle biraz daha asi, e, siyah klasik bir ceketle siyah ayakkabılarımla bir iş toplantısına, baharda, sonbaharda.
Tabii. Evet. Botlarla belki başka daha böyle bir gece yemeğe.
Yazın, tabii tabii. Yazın burnu açık ayakkabılarımla, çorapsız, üzerine hiçbir şey almadan şık bir davete katılabilirim.
Jarse, üzerinizdeki ne viskos denilen tür mü?
Evet, evet.
Yani mevsimlik dediğimiz kumaşlar, jarse bunlar için ideal. Her mevsim giyilebilir ya da ipekli kumaşlar. Ben de mesela bunu üç mevsim giyebilirim, ipekli bir kumaş.
Ya aslında yüzde yüz doğal kumaşları tavsiye ederim ben her zaman. İşte yüzde yüz yün, yüzde yüz ipek ama bu madem giyim başı maliyet ve hesap kitap işleriyle de uğraşıyoruz özellikle bu dönemde. E, karışım olacaksa da oranın en azından yüzde elli, yüzde altmışı yine yüzde yüz doğal tarafta olmalı ki terletmesin, e, sağlıklı olsun, koku oluşmasın.
Hı hı. Sağlıklı olan ve kötü koku, leke.
Hani kışa giriyoruz, çok şükür rahatlayacağız o koku <laughs> mevzundan ama.
Hiç belli olmaz, güvenmeyelim. <laughs> Efendim şimdi Ee, kısa bir reklam arasına gideceğiz. Sonra konuşacağım çok önemli konular var. Bir kere gardırop yönetimi. Şimdi üç kuralını öğrendik. Bir de giyim başı maliyeti nasıl hesaplayacağız? Sonra e, sosyal yaşamda güven kazanmak, aidiyet hissetmek, etkileme sanatında ustalaşmak. Bunları Suna Kabadayı'yla kısa bir aradan sonra konuşacağız. Ekmek parası. Efendim hoş geldiniz. Konuğumuz biliyorsunuz imaj danışmanı Suna Kabadayı. Çok önemli şeyler konuştuk. Kapsül giyimi konuştuk. Bu şu demek, beş parçayla sekiz kıyafet çıkarmayı öğrendik Suna Kabadayı'da. Üç kuralını öğrendik. Neydi üç kuralı efendim? Ee, önce ilk alışverişte başlıyor. Üç kıyafetinizle kombine edeceğiniz şeyi satın alacaksınız. Sonra üç,
Üç farklı ortama giyebiliyor muyum diye bakacağız.
üç farklı ortamda ben bu aldığım şeyi giyebiliyor muyum diye bakacaksınız. Sonra da üç mevsim kullanabilir miyim diye bakacaksınız. O zaman akıllı alışveriş yapmış olursunuz. Aslında Suna Kabadayı efendim bir imaj uzmanı ama etkileme sanatını da anlatıyor bize. Profesyonel yaşamda ve sosyal yaşamda kendimize güvenimizi nasıl artırırız bunu da anlatıyor ve sadece kıyafetle mi olur biter işler? Ee, bunların da uzmanı ve ilerleyen programlarda gelip bunları paylaşacak bizimle. Fakat benim merak ettiğim işte bu krizde bir de e, giyim başı maliyet hesabı var Suna Hanım'ın seminerlerinde verdiği. Onu soracağım. Ee, Sunacığım, giyim başı maliyeti nasıl hesaplayalım? Yani bir şeyin pahalı mı, e, ucuz mu olduğuna nasıl karar verelim? Ya da işte ne bileyim, ayakkabıda paraya kıy, çantada kıy ama etekte kıyım.
Hı hı.
Böyle bir kural var mı?
Aslına bakarsan giyim başı maliyeti düşüren o kıyafeti ne kadar çok kullandığındır.
Aa, güzel.
Ne kadar sık giyersen her giydiğinde maliyet düşer. Dolayısıyla şimdi her parçaya uygulanabilir bir şey değil bu gece kıyafeti, abiye, gelinlikte olacak bir şey değil.
Tabii. Tabii.
Ama ayakkabıda, <laughs> aksesuarda e, kaç kez giyebilirim hesabı yapmak lazım.
Gelinlik de hoş olur.
Diyelim ki ben bir ceket aldım, uyduruyorum iki yüz elli lira. iki yüz elli liralık bu ceketi, blazer bir ceket, haftada düşünelim, yılın dokuz ayında giydiğimi düşünelim. E, otuz altı kez yılda giydim, kırk diyelim ortalama. E, iki üç sene giyersem bunu yüz yirmi kere, iki yüz kırk liraya aldığım bir ceket olsun, giyim başı maliyeti iki liraya düşer.
Doğru.
Bu da bir ceket için iyi bir fiyattır. Ama ben aldığım ceket desenlidir, işte bu sene brokar çok moda. Brokar bir cekettir, bunu işe giyemem.
İki kere giyersin.
Sadece gece bir yere giderken giyebilirim, abiye giyebilirim, çok üst üste de giyebilirim. Belki beş kere giyeceğim bir ceket. E, gelecek sene de e, moda akımı bitecek. E, o zaman onun giyim başı iki yüz elli liraya da alabileceğim bir şey değil. Diyelim ki daha pahalı.
Tabii.
Böldüğüm zaman diyelim ki beş yüz liraya aldım. Giyim başı maliyeti yüz lira olan bir ceket.
Çok pahalı.
Ama burada tabii şeyi de hesaplamak lazım. İşte kuru temizleme giderini, Ee, tabii ki şimdi aldığımız kıyafet eğer evde kendi kendimize bakımını yapabildiğimiz bir kıyafetse, özellikle üzerimize tenimize giydiklerimiz kuru temizleme gerekmiyorsa e, giyim başı maliyeti düşecektir.
O derece.
Ama ben almışım elli liraya bir bluz.
on lira on lira temizlet onu.
E, tabii giyim başı maliyeti artacaktır.
Korkunç bir şey. Ya da aldın elli liraya ne kadar ucuz diye bir ipek gömlek hiç giyemedin al sana işte bunu çok yapıyoruz.
Tabii tabii tabii. Tabii yani bana yakışıyor mu, nerelere giyerim, hangi kıyafetlerimle uygundur, iş hayatımda amaçlarıma uygun mu, sosyal hayatımda benim yaşam tarzıma uygun mu? İnsanın bir yaşam e, pastasına da bakması lazım. Nerelere gidiyor, ne yapıyor, nasıl bir tarzı var? Benim de beğendiğim çok hoşuma giden şeyler oluyor ama nereye giyerim, ne zaman giyerim? Bunu da sormak lazım.
Bu gardırop yönetiminde bir de bir şey var. Onlarca kıyafetin olsa bile karşısına saatlerce durup ne giyeceğini bilememek.
Tabii.
İşte ne bileyim eski kıyafetleri atmaya kıyamamak ama etiketiyle sallanan birçok kıyafetinin olması.
Tabii.
Çok zaman harcamak işe giderken bu senin daha erken kalkman demek, daha hızlı kahvaltı demek, stres demek. Gardırop yönetimi nasıl olmalı?
Bu vakit harcama ile ilgili bir araştırma vardı İngiltere'de yapılmış. Kadınların evden çıkana kadar geçirdiği zaman elli bir dakika. Ee, erkeklerin ise on sekiz dakika. Ha tabii buna tıraş, duş ekleniyor ama kadının makyajı var.
Ha.
Ee, hangi kıyafeti giyeceği var, seçimleri var. Bizim evden çıkmamızı geciktiriyor. Eğer o sürede eğer kıyafetler zaten önceden belirlenmişse, bu bir gün önceden belirlemeyi kastetmiyorum. Çünkü insanın ruh hali değişiyor, hava değişiyor.
Tabii.
Ee, ama zaten gardıropta kıyafetler birbiriyle giyilebilir, kombinlenmiş halde olursa, kafada veya birbirine yakın dizilmişse, gardırop yönetiminde e, biraz önce bahsettiğim kapsülü bir arada da tutabiliriz.
Kafada belirlenmişse yani. Çok önemli o.
Yani işte gömlek ona uygun eteği, ona uygun ceketi, ona uygun tamamlayıcı bluzu bir arada durabilir. Orası bir kapsüldür. Lacivert ve beyazdan oluşan örneğin. Bunu tamamlayan diğer renk, kişi işte sıcak tonlamada birisi ise e, hardal tonları. Yine bu sene çok var. Hardal tonunda başlayan bir başka kapsül onun yanında olabilir.
Yani ceketi, eteği, gömleği yan yana dursun.
Tabii tabii.
Hani sadece gömlekler bir tarafta, ceketler bir tarafta diye ayırıp bir gardırop düzen.
Hayır. O çok müthiş zaman kazandırır. Kimisi gömlekler, etekler, ceketler diye ayırır.
Evet.
Kimisi ise bunları birbiriyle giyilebilir parçaları kombinleyerek dizer.
Daha mantıklı diyorsunuz.
Hatta aksesuarını bile üzerine ekleyebilir. Ee, ben gardırop düzenlemesinde zaman zaman fotoğraflarını da çekip albüm haline getirip bırakıyorum.
Hı hı.
E, zaman kazandırır o.
Harikasınız. Bunu da yapıyorsunuz değil mi profesyonel olarak?
Tabii tabii ben daha çok iş hayatına yönelik çalıştığım için mümkün olduğunca o kişinin etkisini güçlendirme süreçlerinde sunum becerisi, ifadesi, duruşu, ilişki yönetimi kadar gardırobunu da yönetirken zaman kazanması.
Ve vaadini destekleyecek bir görüntü bizim için.
Hayatını kolaylaştırıyor. Efendim Suna Kabadayı'ya çok teşekkür ediyoruz. Bitiremedik. Konuşmayı planladıklarımızın yarısını bile konuşamadık. O yüzden muhakkak bir kez daha bekliyorum Sunacığım en kısa zamanda. Diğer konularda en az bunun kadar önemli.
Görüşmek üzere.
Teşekkür ediyoruz. Efendim biz e, bu haftalık bitirdik mesaimizi. Ama Star'da gündüz kuşağı yenilendi biliyorsunuz. Devam ediyor. on on beş Alişan Sevcan, on iki otuz Soframız, on üç otuz Melek, on altı otuz En Güzel Bölüm, on yedi Beni Affet, on sekiz otuz Ana Haber, yirmide Dila Hanım ve Barış Gözünaydın, yirmi iki elli Behzat Ç. Bugün, <laughs> bugün Behzat Ç. akşamı. Sonra pazartesi güzel bir hafta sonu geçirin. Bizi altı kırk beşte bekleyin, olur mu efendim? Hoşça kalın.
Acep beni sever misin? Ay ay ay! Söz.